Türev alma kurallarının yedincisi, üslü bir fonksiyonun türevinin nasıl alınacağı ile ilgilidir. Elimizde bulunan fx üzeri m ifadesinin türevini biz m çarpı fx üzeri m eksi bir çarpı f türev x şeklinde gösterebiliriz. Sevgili arkadaşlar, biz türev alma kurallarının ikincisinde fx'i x üzeri n'ye eşitlemiştik ve f türev x'i de n çarpı x üzeri n eksi bir şeklinde yazmıştık. Burada da benzer bir işlem yapıyoruz. Fx'in kuvveti olan m'yi çarpan olarak başa getiriyorum. Daha sonra kuvvetini bir azaltıp fx üzeri m eksi bir yazıyorum ve ikinci kuraldan farklı olarak ise için yani fx'in türevini alıp çarpıyorum. Şimdi biz bu kuralla ilgili sorularımızda devam edelim. Örnek on üç ve örnek on dörtte üslü fonksiyonların türevinin nasıl alınması ile nasıl alınması gerektiği ile ilgili iki sorumuz var. Örnek on üçte fx eşittir x üzeri dört eksi iki x'in beşinci kuvvetine eşit ise f türev bir nedir sorusuyla karşılaşıyoruz. Öncelikli olarak f türev x'i bulacağız. F türev x, f türev x eşittir beş çarpı x üzeri dört eksi iki x'in dördüncü kuvveti çarpı x üzeri dört eksi iki x'in türevi. Bu ifadedeki türevleri alalım. beş çarpı beş çarpı x üzeri dört eksi iki x'in dördüncü kuvvetini olduğu gibi yazdım. X üzeri dört eksi iki x'in türevi ise dört x küp eksi ikidir. Şimdi artık x görmüş olduğum yere bir yazabilirim. F türev bir eşittir beş çarpı bir üzeri dört bir, iki çarpı bir iki olduğu için bir eksi ikinin dördüncü kuvveti çarpı dört eksi ikiyi elde ediyorum. Bu da beş çarpı bir çarpı ikiden ona eşit olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı on olacaktır. Örnek on dörtte fx eşittir iki x kare eksi altının beşinci kuvveti ise f türev iki kaçtır sorusuyla karşılaştık. Şimdi önce yine f türev x'i bulacağız. F türev x beş çarpı iki x kare eksi altının dördüncü kuvveti çarpı çarpı iki x kare eksi altının türevidir. Bu ifadeyi düzenleyelim. beş çarpı iki x kare eksi altının dördüncü kuvvetini olduğu gibi yazıyorum. Çarpı iki x kare eksi altının türevi dört x. Bunu da bu şekilde türevliyorum. Şimdi artık x görmüş olduğum yere iki yazabilirim. F türev iki, f türev iki eşittir beş çarpı beş çarpı iki çarpı ikinin karesi sekiz yapar. sekiz eksi altının dördüncü kuvveti çarpı dört çarpı ikiden de sekiz geldiği için çarpı sekizi de yazdık. Bu ifadede beş çarpı on altı çarpı sekizden altı yüz kırka eşittir. Bu da bizim sorumuzun cevabıdır. Şimdi sekizinci kuralımızla derse devam ediyorum. sekizinci kuralımız köklü ifadelerin türevidir. Sevgili arkadaşlar, sekizinci kuralda, sekizinci kuralda köklü ifadelerin türevi yerine biz yedinci kurala dönüp var olan köklü ifadeleri üslü ifadelere çevirip yedinci kuralı kullanabiliriz. Ben burada sadece birinin örneğini verip birinin örneğini verip daha sonra da çözeceğimiz örnek on beş ve örnek on altıyı bu şekilde çözerek bu kuralın daha iyi ve daha kısa bir şekilde anlaşılmasının önünü açacağım. Bizim elimizde, bizim elimizde fx eşittir, fx eşittir m'inci dereceden kök içerisinde gx'in, gx'in n'inci kuvveti olsun. Ben bu ifadeyi, bu ifadeyi gx üzeri n bölü m şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla f türev x'i de, f türev x'i de n bölü m çarpı gx üzeri, gx üzeri n bölü m eksi bir çarpı g türev x halinde gösterebilirim. Şimdi bunların örnekleriyle devam edelim. Örnek on beşte fx fonksiyonu küp kök içerisinde x kare eksi üçe eşit. Bizden de f türev iki istiyor. Öncelikle biz fx'i bir üslü ifade haline getirelim. Fx eşittir x kare eksi üçün bir bölü üçüncü kuvvetidir. Şimdi bu üslü ifadenin türevini alıyorum. F türev x bir bölü üç çarpı x kare eksi üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti çarpı x kare eksi üçün türevi. Bu ifadeyi düzenliyorum. F türev x eşittir bir bölü üç çarpı x kare eksi üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti çarpı iki x şeklinde yazıyorum. Artık x görmüş olduğum yere iki yazarak soruyu sonuçlandırabilirim. F türev iki eşittir bir bölü üç çarpı ikinin karesi dört, dört eksi üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti çarpı iki çarpı x yerine yazdığımız iki. Bu ifadeyi düzenleyelim. bir bölü üç çarpı bir çarpı dörtten dört bölü üç sonucunu buluruz. Bu da bizim sorumuzun cevabıdır. Sevgili arkadaşlar, örnek on altıda fx fonksiyonu x çarpı karekök içerisinde x küp artı sekiz olarak verilmiş. Bizden yine f türev ikiyi istiyor. Burada hem bir köklü ifade var hem de bir çarpım durumu var. Yani hem çarpım fonksiyonunun türevini hem de köklü ifadelerin türevini kullanacağız. Ama önce soruyu biz bir düzenleyelim. Köklü ifadeyi üslü hale getirelim. Fx fonksiyonunu ben x çarpı x çarpı x küp artı sekizin bir bölü ikinci kuvveti şeklinde yazabilirim. Çarpım fonksiyonunu hatırlıyorum. Çarpım fonksiyonunu hatırlıyorum türev alırken. F türev x birincinin türevi bir, x'in türevi birdir. Çarpı x küp artı sekizin x küp artı sekizin bir bölü ikinci kuvveti artı x küp artı sekizin bir bölü ikinci kuvvetinin türevi çarpı birinci fonksiyon yani x. Bu ifadedeki türevleri alalım ve düzenleyelim. F türevi x eşittir x küp artı sekizin bir bölü ikinci kuvveti artı bir bölü iki çarpı x küp artı sekizin eksi bir bölü ikinci kuvveti çarpı üç x kare çarpı x haline getirdim. Artık x gördüğüm yere iki yazarak sorumuzu sonuçlandırabilirim. F türev iki eşittir ikinin kübü sekiz, sekiz artı sekizden on altı üzeri bir bölü iki artı bir bölü iki çarpı on altı üzeri eksi bir bölü iki çarpı üç çarpı dört çarpı iki haline getirdim. on altının bir bölü ikinci kuvveti yani karekök on altı dörde eşittir. Artı bir bölü iki çarpı on altı üzeri eksi bir bölü iki bir bölü dörde eşittir. Çarpı üç çarpı dört çarpı iki geldi. Buradaki işlemleri yaparsam dört artı ikileri sadeleştirdim, dörtleri sadeleştirdim, üçten yedi sonucunu elde edeceğim. Bu da f türev ikinin cevabı.